Asil Aslan. Asil Aslan. Mümtaz, Asil Aslan nerede oğlum? Aa, ne var burada? Hih, Mümtaz. Oğlum burada abur cuburlar varmış. Aa, kimse görmeden yesem mi acaba? Hı, ne yapayım sence, yiyeyim mi? Hmm, abur cuburları yiyeyim ben bence. Çocuklarıma kanalımıza abone olmayı unutmayın ilk önce. Şimdi hangisinden yesem, hangisinden yesem, hepsi çok güzel gözüküyor. Hmm, Ozmo'yu yiyeyim ilk önce. Ozmo. Aa, çocuklar parmağım şişti. Parmağım şişti. Abur cubura dokundum ve parmağım şişti. İnanmıyorum ya, parmağım şişti. Aa, dur bakalım bir de şuna dokunayım. Ama ben dokun, dokununca şişiyor. Dokun, dokunmazsam nasıl yiyeceğim? Dur bakayım, yavaşça bir daha dokunalım. Ah, ah, yine şişti parmağım. Çocuklar parmağım şişiyor benim. Ya parmağım şişti. Hayır, yine dokunacağım. Dokunmak istiyorum. Evet, dokunacağım. Bir, iki, üç. Aa, ama ben hiç abur cubur yiyemeyeceğim ya. Bir daha dokunacağım. Bir daha dokunacağım. Ama çok korkuyorum. Ya elim yine hepsi şişerse? Ama iki parmağım var, onlarla açabilirim. Bunları kullanamıyorum zaten, şişti ellerim. Tekrar bir daha. Bir, iki, üç. Ah, yine şişti. İnanmıyorum. Ama bir tane parmağım kaldı. Çocuklar ellerim şişti. Ellerim şişti. Kimisi çok şişti, kimisi az şişti. Ama bunu da çok yemek istiyorum. Hiçbirini yiyemedim. Dokunsam mı? Bak böyle yapınca şişmiyor. Şişmiyor ama şöyle hafif dokununca korkuyorum. Korkuyorum. Ay! Dur dur dur, dokunmak istemiyorum. Dokunmak istemiyorum. Dokunacağım. İnanmıyorum, bütün parmaklarım şişti. Hem de yeşil olan parmak çok fazla şişti çocuklar. Bakın. Ya ama hiç abur cubur yiyemedim. Asil Aslan'ı çağırdım, o da gelmedi. Ellerimi de kullanamıyorum bakın. En iyisi Asil Aslan'ı çağırayım da şu ellerimdeki şişkinlikleri alsın. Asil Aslan! Asil Aslan! Gel. Ya ellerime bakar mısın? Hayır hayır, patlatmayacaksın.
Anne elime ne oldu?
Aa, bilmiyorum Asil Aslan. Sizden gizli abur cubur yerken ellerim böyle şişti. Şimdi bir tanesini çıkartmak ister misin? Aa! Aa! Balon oldu, büyüdü, balon oldu. Çok büyük balon oldu. Şimdi Asil Aslan diğerlerini yapalım. Çok eğlenceli. Hadi bakalım. Şimdi turuncu balonu tut. Hayır hayır, turuncu balonu tut. Çek. Ah! Ah! Ah, yine balon şişti. Asil çok eğlenceli. Şimdi pembe olanı, pembe olanı.
Asıl. Ya sarıyı mı çık?
Kocaman.
Aa, yine büyük oldu, kocaman oldu. Hadi bakalım, son iki balon kaldı. Onları da hangisini, yeşil mi pembe mi? Patlatacaksın. Aa, aa, acıttın elimi. Elimi acıttın. Ya elim şişti diyorum sana. Elim şişti. Asıl bakalım. Asıl indir indir indir. Aa, Asil kocaman oldu. Kocaman oldu. Yeşil balon. Evet çocuklar, yavaş yavaş kurtuluyorum. Ellerimin şişmesi geçiyor. Şimdi tek kaldı pembe. Hadi bir, iki, üç. Ay acıtıyorsun Asil, acı. Ay canım yandı. Yapma ya. Ya yapmasana ya. Ya yapma bak bak parmağıma oynama öyle, bak parmağımı oynama. <laughs> Uzattın parmağımı iyice. Bum bum. Hadi şimdi onu da indirelim havasını. Hadi asıl bakalım. Bir, iki, üç. Üç. Aa! Asil, onu da kurtardık. Aa, bir sürü balonlarımız oldu. Hadi onlarla oynayalım. Hadi bakalım. Hoppa. Diğer balonlar nerede? Bak diğer balonları da getir.
Şurada.
Hayır, patlatmıyoruz. Hadi Asil. Aferin sana. Aferin. Vay canına, ne kadar da uzağa gidiyor. Ama ben o abur cuburları yiyemedim Asil Aslan, biliyor musun? Bir sürü abur cubur vardı ve ben onları yiyemedim.
Nerede?
Nerede bilmiyorum ki. Ellerim şişti böyle balonlardan. Sonra o abur cuburları bulamadım ben. Şimdi nerede bakalım mı? Bak böyle yaptım Asil Aslan. Şuradaydı. Ondan sonra bir ellerim şişti. Hiçbir abur cuburu bulamadım sonra. Şu kutuların içine falan bakalım mı?
Bir dakika, buna bakmayalım, buna bakalım.
Bir bakalım hadi, o kutuların içinde mi acaba abur cuburlar? Hmm, burada ablanın hep tokaları falan var. Burada değil. Bu kutuya bakalım.
Hmm.
Bunun içinde de ne var bunda da ya? Hiçbir şey yok. Ondan sonra bir tane kutu kaldı. Büyük olan kutu. Ay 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 kıracaktık şimdi. Hadi şimdi onu aç. Aa, buraya gitmiş bütün abur cuburlar. Aa, nasıl güçlü Asil Aslan oraya? İnanmıyorum ya.
Ya.
Ya ben yiyecektim. Ben yiyecektim Asil Aslan. Hepsini sen mi yiyeceksin?
Hayır, bir tane.
İyi hadi sen ye. Tamam mı? Çocuklar kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Hoşça kalın.